Bu ne lan böyle tuzlu mu? Bu ne bu?
Hmm.
Tuzlu gibi sanki.
Ne biçim çay bu ya?
Kafamız iyi olmuş. Seni anneme götürüp tanıştıracağım diye tutturdu.
Ya siz daha yeni tanışmadınız mı?
Evet, kafası iyi oldu. Sonra saldım gitti ana kuzusu ya.
Her zaman gelmiyor musun oğlum buraya?
Hmm.
Seninki beğenmedi.
Niye ya? Güzel mekan oldu bence. Ne diyorsun baba?
Neye ne diyorum ya? Ne diyorum?
Güzel mekan oldu diyorum.
Yok olmamış.
Neyini beğenmedin sen onu söyle.
Beğenmedim. Beğenmedim. Beğenmek zorunda mıyım? Çok cafcaflı. Bu ne ya?
E iyi işte. Dikkat çekiyor. Hem Selin abla da gördü beğendi.
Ya oğlum ben de başta garipsedim ama insan alışıyor yani. Artık böyle usta.
E müşteri kitlesine göre böyle olmak zorundaydı. Mecbur yani.
Nasıl bir kitle lan? Üstüme oturuyordu be. Ne kitlesi? Yemişim trendini de müşterisini de bilmem nesini de lan. Samimiyet gitmiş burada. Biz buraya sakinlik için, huzur için geliyorduk. Şu hale bak ya, şu hale bak. Bu, bu, bu haliyle, bu haliyle ben buraya fazlayım ya. Git diyor şey ya.
Alışırsın oğlum, zaten olan oldu artık. Vır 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 vır. Sus usta ya.
Hoş geldiniz Mesut Bey.
Ee,
Kusura bakmayın, yoğunluktan şimdi gelebildim yanınıza.
nasıl? Müşteriler memnun mu?
Tabii, çok güzel feedbackler aldık.
Ne almış lan? Ne almış?
Feedback, feedback.
Geri dönüşler güzel yani.
Ha, sizin tayfa sevmiştir tabii. Yapmışsın Allah'ın çayını on beş lira. on beş lira çay mı olur ya?
Ama maliyetler arttı biliyorsunuz.
Hanımefendi, ben burayı kaç sene işlettim biliyor musun? Bana mı maliyet anlatıyorsun? Maliyeti bana mı anlatıyorsun yani?
Bir sorun var Sedef Hanım.
Yok yok, sorun yok, işine bakabilirsin. Neyse, çayı beğenmediyseniz çok güzel kahvemiz var. Özel olarak getirttim yurt dışından.
Ne yaptın kahve? Yurt dışından kahve elli liraya satarsınız onu da. elli liraya kitlersiniz millete elli lira.
Usta. <coughs>
on beş liraya çay, elli liraya kahve.
Tamam tamam şey yapmayalım artık.
Neyse, benim işim var. İrem, ne haber?
Sedefciğim, iyiyiz canım.
Ya baba, baba ne yapıyorsun?
Ay çok güzel olmuş mekan, bayıldık.
Çok ayıp ya.
Evet, çok güzel olmuş.
Hiç yakıştıramadım sana usta. Üzüldü kızcağız. Üzülüyor.
Neresi üzülmüş? Ne, ne aman bana ne ya öf. Ha Selin. Nerede olacağım işte, getirdiler buraya Gazi'ye, böyle delirtiyorlar beni ya aman. Hadi ya. Ha. Ta tamam tamam geliyorum. Hadi geliyorum. Hadi ben. Hadi ben çıkıyorum, geliyor musunuz?
E, mevzu ne?
Ya öf, bu linç olayı falan varmış işte, onun soruşturmasına gideceğiz.
İyi hadi görüşürüz Tunç.
Ya baba. Gitmeden Sedef Hanım'la bir konuşsan. Boş yere üzdün ya.
Allah Allah, hiç işim yoktu.
Ya.
İşine bak tokmak kafa, İşine bak. Öf.
Baba ya.
Rezervasyon sistemine mi geçsek, ne yapsak? Yakında yetişemeyeceğiz insanlara vallahi.
Yok ya, böyle daha iyi. Dışarıdan merak edip gelenler olur.
Vallahi başardın Sedef. Tebrik ederim gerçekten. Eskiden bir haftada kazandığımız parayı şimdi bir günde kazanıyoruz.
Bir başarı varsa beraber yaptık. Çok destek oldun bana.
Ben bir şuraya bakıp geleyim.
Tamam. Alo Hakan, ne haber?
Ee, iyiyim Sedef, sen nasılsın?
Ben de iyiyim canım. Mekandayım işte, çalışıyorum.
Ne güzel, kolay gelsin.
Akşam buluşalım mı?
Akşam... Akşam devriye olabilir ya.
Sevgiline zaman ayırmayacak mısın? Hakan, Hakan orada mısın?
Aa şey, şu an müsait değilim Sedef. Ben seni sonra arasam olur mu?
Tamam canım, kolay gelsin.
Tamam, sağ ol Sedef, sağ ol.
Abi, hayırlı olsun mu diyelim, ne diyelim?
<clears throat> Bir şey demeyelim kardeşim, işimize bakalım.
Vay benim güzel abim be. Selam verdin, borç çıktın değil mi?
Komiserim, fazla ısrarcı bir arkadaş değil mi?
Arkadaşlar, kurtarmamız gereken bir kız var, tamam mı? İşimize odaklanalım. Hadi artık, hadi. Arda, yola bak hadi.
Tamam abi, tamam, tamam.
Bu çay ne ya? Bu çay ne? Bu nasıl çay ya?
Ne oldu, beğenmedin mi?
Bunun içine ne atmışlar ya böyle, belli değil yani, dümdüz. Düz çay istiyorum ben ya. Ne işim var kardeşim, bu nasıl nasıl bir şey ya?
Ya mekanın yeni halini sevmedin tabii. O yüzden bence her şeye tutuluyorsun.
Bu ne şimdi? Bu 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 bu, bu bak bak bak. Bunun neresi bu bak bu, bu çay mı? Başka bir şey mi? Bu belli değil ya.
Mesut abartma. Bak ne güzel yanında kurabiye bile var.
Yerim kurabiyesini ya. Öf.
Şşt.
Ha.
Ne oldu, sen ters bir şey mi dedin kıza?
Biliyorsun ben sadece gerçekleri söylerim.
Mesut ya. Ya Mesut'cum ya, uğraşma insanlarla. Bak ne güzel mekan oldu. Sen sen de kabullen artık yani Mesut.
Güzelim mekanın içine ettiler kızım. Kabullenmem ben bir şey. Kimse de kusura bakmasın.
Kurabiye nasıl?
Bakkaldan almışlar bunu. Hazır kurabiye.
Aa Tunç.
Niye bu kadar heyecan yaptın ya?
Ya sana anlattım ya işte, o kız bu.
Hoş geldiniz. Gelin biz şöyle geçelim.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, merhaba.
Ee, ne haber Tunç, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Bak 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 bak.
Hoş geldin Dilek, nasılsın?
Bize hiç
İyiyim.
Çok güzelmiş burası.
selam da vermiyor.
Ya canım görmemiştir çocuk canım. Günahını alma.
Çok güzel mekan olmuş gerçekten, hayırlı olsun.
Beğenmene sevindim. Ne içersiniz? Ne getireyim size?
Ya sen bir kokteyl yapmıştın ya, o güzeldi bayağı. Dilek de sever.
Olur, uyar bana.
Siz keyfinize bakın o zaman. Hemen getiriyorum.
Hmm. Ha.
Mesut. Dur yapma Allah aşkına, çocuğu utandırma.
Güzel kız ama yakışmışlar.
Evet.
Aslanım benim be. Babasının izinden gidiyor.
Ha.
<laughs>